Üniversiteden mezun olduğum yıl en büyük hayalim bir dernek kurup hayatım boyunca toplum yararına çalışmaktı. Ve mezuniyetimden hemen sonra bir sivil toplum örgütünde bir iş buldum ve ben bu hayalimi gerçeğe dönüştürdüm. Sonra evlenip Bursa'ya yerleşince tek isteğim sosyal sorumluluk konusunda gelişmiş bilinci olan, bu konuda uzun yıllardır çalışmalar yapan bir şirkette çalışmaktı. Ve Yeşim Tekstil'le yollarımız kesiştiğinde onların felsefesinden çok etkilenmiştim. Tüm üretim ve yönetim süreçlerini önce insan kelimelerinin üzerine kurmuşlardı. Tekstil sektörü kadın emeğinin yoğun olduğu bir sektör. Bu sebeple de Yeşim Tekstil zaten uzun yıllardır kadın istihdamının arttırılması için çalışmalar yapan bir şirketti. Ve ben orada çalışmaya başladıktan sonra bir proje hayata geçirdik. Bugün sizinle bunu paylaşacağız. Sürdürülebilirlik çalışmalarının en önemlisi kadın istihdamını arttırmak için Yeşim Kreşi. 1987 yılından bu yana Yeşim Tekstil'de kesintisiz hizmet veren bir kreş var. Bu kreş fabrika bünyesinde bulunuyor. Şu anda 1000 çocuk kapasiteli fakat 200 çocuk devam ediyor. Çalışanlarımızın çocukları tamamen ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar kreşimizden. Biz bugün buraya Emine abla ile birlikte geldik. Emine abla kreşimizden faydalanan çalışanlarımızdan bir tanesi. Emine abla, senin kreşle ilgili hikayen nasıl?
Benim kreşte hikayem 12 yıl sürdü. İki çocuğumu da 3,5 aylıkken kreşe götürdüm. Şimdi 21 yaşında bir oğlum ve 15 yaşında da bir kızım var ve 6 yaşında da mezun oldular bu arada. Bana göre kreşimizin en güzel yanı fabrikamızın içinde oluşuydu. Fabrikamızın içinde oluşu ve annelerin süt sağma sıkıntısından kurtulup çocuklarını emziriyor olabilmeleriydi. Bir diğer ise doktorlarımızın ve hemşirelerimizin çocuklarımız ateşlendiğinde ve gripal enfeksiyonlarda müdahale ediyor olmasıydı. Kreşin çalışmamdaki etkisini bilmeme rağmen başlarda duygusal olarak kendimi çok fazla yordum. İşte sabah erken uyandırdığımı düşündüğüm çocuğuma kendimi borçlu hissederek, gün içinde onlarla çok fazla vakit geçiremediğim, işte uyuduklarında, uyandıklarında yanlarında olamadığım ve özellikle de ağladıklarında yanlarında olamadığımdan dolayı hep üzüntü duydum. <laughs> Çok üzüntü duydum. Ama bu işleri yapan birileri vardı. Çok düzenli olarak bakan birileri vardı. Ama ben annelik başkadır dedim. Neyse, sonuçta bir gerçeğim de vardı. Çalışmam gerekiyordu. Dünyaya getirmiş olduğum çocuğuma gelecek hazırlamam için çalışmam gerekiyordu. Ben bu duygularla mücadele ederken yıllar içinde bir baktım ki haklarını yediğim, düşündüğüm çocuklarıma çok fazla hak kazandırmışım.
Uzun yıllar mahalle içinde yaşadım. Komşularım neredeyse hiçbiri çalışmıyordu. Çocuklarıyla ve ev işleriyle alakadar oluyorlardı. Benim çocuklarım kreşe gittiğinden dolayı, kreşte de eğitim aldıklarından da dolayı komşularım çocuklarıyla kıyaslandığında sorumluluk sahibi, daha bilinçli, daha düzenli ve kendini çok iyi bir şekilde ifade edebilen bireyler haline geldiler. Bu sefer övgüler almaya başlayınca dedim ki kendime, geçmişte kaybettiklerine hayıflanacağını kazandıklarına bir bak. Yine çocuklarımız kreşte kendisi gibi pek çok çocukla beraber oldukları için paylaşmayı, arkadaşlığı, tartışmayı ve tartıştıktan sonra gayet güzel bir şekilde birbirlerinden medeni bir şekilde özür dileyerek barışmayı da öğrendiler. Eğer kreşimiz olmasaydı kesinlikle çalışma hayatıma devam edemezdim. Ailem köyde yaşadığı için öyle bir seçeneğim de yoktu. Evde bakacak birini bulsam, o da maaşımın büyük bir bölümünü vermek zorunda kalacağım için bu da iyi bir seçenek değildi. O yüzden kreşin olması firmamızda bütün bu yoldaki sorunlarımı halletmiş oldu.
Tabii kadını iş hayatında tutmak yetmiyor. Kadının gelişmesi ve güçlenmesi için de çeşitli çalışmalar yapmak gerekiyor. Biz Yeşim Tekstil'in uzun süredir yaptığı bu çalışmaların hepsini 2013 yılında Kelebeğin Dünyası adını verdiğimiz bir projenin altında topladık. Bu projede toplumda kadınların statüsünün geliştirilmesi için çalışan Uludağ Soroptimist Kulübü ile işbirliği yaptık. Ve proje kapsamında 4 yılda binlerce kadına sağlık, hukuksal haklar, kişisel gelişim gibi konularda çeşitli eğitimler verdik. Bu eğitimler o kadar çeşitli bir yelpazede gerçekleşti ki bazen gıdaların doğru kullanımını konuştuk, bazen kadın haklarını konuştuk, bazense çocuk gelişimini konuştuk. Çocuk gelişimini konuştuğumuz bir eğitimin hemen ardından bir çalışanımız benim yanıma geldi, bir kadın arkadaşımız ve bana şöyle bir şey söyledi. Meral Hanım biliyor musunuz dedi, ben bu eğitimi almadan önce çocuğumun bu kadar kıymetli olduğunu bilmezdim dedi kadın. O çok normal bir şey söylüyordu ona göre ama ben gerçekten yaptığım işin ne kadar değer bulduğunu kadının ses tonunda ve bana söylediği şeyde anlamış oldum. Bu gerçekten iyi bir işti. Bir kadına çocuğunun kıymetini anlatabileceğimiz kadar önemli bir iş yapmıştık. Tabii tüm bu çalışmaları sadece kadın çalışanlarımıza değil erkek çalışanlarımıza da açık yaptık. Emine abla, senin çalıştığın yerde erkek arkadaşlarımızda hiç değişiklik gözlemledin mi bu eğitimlerden sonra?
Tabii ki. Öncelikle bu erkek işidir, sen yapamazsın olgusu kırılmış oldu. Ve yine Kadınlar Günü'nde ve Anneler Günü'nde erkek çalışan arkadaşlarımız bir bakıyoruz ki ortadan kayboluyorlar. Birkaç dakika sonra işte hepsi kucaklarında karanfillerle çıkıp bizim bu özel günlerimizi kutlayıp hassasiyetlerini ortaya koyup büyük bir farkındalık yaratıyorlar. Bu da eğitimin bir katkısı diye düşünüyorum. Eğitim demişken ben de özellikle aile içi iletişim ve çocuk hakkı gelişimiyle ilgili eğitimlere katıldım. Almış olduğum eğitimler sayesinde de eşime ve çocuklarıma karşı davranış şekillerim bile değişti. Özgüvenim arttı, daha çok bilinçlendim. Örneğin oğlum küçükken çok hareketliydi. İnanılmaz sorular sorardı. Hep yaramaz olduğunu düşünürdük. Ama yine kreş bünyesinde almış olduğum bir eğitimden sonra evladıma çok büyük haksızlık ettiğimizi anladım.
Çok hareketli ve yaramaz denilen çocukların bilimsel bir adı varmış, hiperaktiflik. Eşim de ben de bu doğrultudan sonra kendimizi daha çok geliştirerek ona faydalı olmaya çalıştık. Eşim demişken de küçücük bir not aktarayım. Bu etkinliğe katılacağımı öğrendiğimde, eşime katılacağımı söylediğimde, aman hanım bu yaştan sonra ne işin var oralarda dediğinde, ama bu senin düşüncen Fatih, ben katılmak istiyorum dedim. Ve bu yaştan, bu uzun süre çalışma hayatımdan sonra bana bunun çok güzel bir mükafat olacağını söyleyerek onu ikna ettim. Ve bu süreçten sonra da eşim en büyük destekçim haline geldi. Büyüdüğüm yerde kız çocuk doğduğunda dört duvar ağlar derdi büyüklerim. Küçükken buna pek anlam veremezdim. Ama büyüdüğümde emin olun ki çok iyi anladım. Kız çocukları doğduğunda omuzlarında çok fazla yük ve sorumlulukla hayata başlıyorlar. 2 tane evladım var. İkisi de benim canım. Ve onları kesinlikle erkek evlattır, soy devamı diye düşünmeden ikisini de eşit bir şekilde ayrım yapmadan büyüttüm.
1 artı 1 2'den büyüktür diyoruz. Çünkü biz bir kadının gelişimine katkıda bulunduğumuzda aslında toplumun gelişimine katkıda bulunduğumuza inanıyoruz. Çünkü kadın evine gittiğinde öğrendiği her şeyi annesiyle, babasıyla, çocuğuyla, eşiyle paylaşıyor. Ve siz bir kişiye verdiğiniz eğitimin aslında onlarca kişiye yayıldığını görüyorsunuz. Sırf bu sebeple Kelebeğin Dünyası projesinin sloganını da kadın değişirse toplum değişir diye koymuştuk. Ve biz Kelebeğin Dünyası adını Edward Lorenz'in kelebek etkisi kuramından etkilenerek koymuştuk. Bu kurama göre bir kelebek kanat çırpışlarıyla dünyanın başka bir yerinde bir ağacın yaprağını yerinden oynatabilir. Biz buna inandık. Dedik ki bu proje Yeşim Tekstil'de başlasın ama önce Bursa'ya, sonra Türkiye'ye, belki sonra dünyaya örnek olsun ve sivil toplum örgütleriyle özel şirketler bu türlü işbirlikleri yaparak topluma katkıda bulunsunlar diye düşünmüştük. Ve bu projeyi hayata geçirdikten 2 yıl sonra Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı bize ulaştı. Ve dediler ki bizim Bursa şubemizde anneler hafta sonları çocuklarını burada eğitimlere getiriyorlar. Ve bu sırada çocuklar eğitimdeyken anneler boş bekliyorlar. Bu boş bekledikleri zamanları sizin eğitimlerinizle değerlendirebilir miyiz dediler. Seve seve kabul ettik ve son 2 yıldır Kelebeğin Dünyası projesi Yeşim Tekstil'den çıktı. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'ndaki anneler için de çalışıyor. Onların gelişimine de katkıda bulunmak için çalışıyor. Biz bu projeyi hayata geçirirken kurgulama aşamasında demiştik ki biz bu projeyle Avrupa'dan fon almalıyız ve kendi bütçesini yaratmalı bu proje. Gerçekten de böyle oldu. Biz 2013 yılında bunun hayalini kurmuştuk. 2015 yılında gerçek oldu ve biz Avrupa'dan bu proje için bir hibe aldık ve proje kendi bütçesini kendi oluşturmuş oldu. Yeşim Tekstil'de sadece Kelebeğin Dünyası projesinin etkinliklerinin gerçekleştirilmesi için bir oda dahi ayrıldı. Tamamen şirketten farklı olarak dizayn edilmiş, içeride oturanların rahat edebileceği, birebir özel danışmanlık aldıklarında yalnız kalabilecekleri bir odamız bile var. Bunun dışında Tabii çalışanlarımızdaki bu harika gözlemleri izlerken bir yandan kendi hayatımızda da projeyi yürütenler olarak biz de çok etkilenmiştik. Benim aile yaşantımda çok ciddi değişimler oldu. Çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. 2,5 yaşında bir oğlum var ve oğlum 1 yaşına gelene kadar babası da çalışıyor, ben de çalışıyorum ama baba ile ben evdeyken, işte baba çocukla vakit geçirirken çocuk altına yaptığında babası her seferinde annesi bu altına yaptı diye bana getiriyordu. Ben de <laughs> bu rolü, <clears throat> benim rolüm yani, onu ben yapmalıyım ya, hiç sorgulamadan evde ne işim varsa bırakıp çocuğu alıp altını temizleyip babasına teslim ediyordum. Ya da aynı şekilde karnı acıktığında annesi bunun karnı acıktı. Ben yine doyuruyorum, babaya teslim ediyorum. Bu arada ben evde hep bir şeylerle uğraşıyorum biliyorsunuz, kadınların işi bitmiyor. Eşim boş, sadece televizyon izliyor ama o görev benim olduğu için o bana getiriyor onu. Tabii ben Yeşim Tekstil'de toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine çalışmaya başladıktan sonra bu konuda şirkette eğitim alan, eğitmen olmak için eğitim alan iki kişiden biriydim. Toplumsal cinsiyet eşitliği eğitmeni oldum ve şirketimizdeki yüzlerce çalışanımıza eğitim veren iki kişiden biriydim. Şimdi eğitmen de olunca konunun farkındalığı bir başka oluyor ve ben bir gün yine elimde bulaşıkla ilgili bir şeyle uğraşıyorum mutfakta ve eşim geldi yine çocukla birlikte, annesi bu altına yaptı diye. Tabii ben artık toplumsal cinsiyet eşitliği eğitmeniyim. Bu arada bu örneği anlatacağımdan eşimin <laughs> haberi yok, aramızda kalsın. <laughs> Ve sonra dedim ki yani Fatih'cim şu anda elimde bir iş var görüyorsun. Hani bıraksam, çocuğu gelsem, yıkasam, sana versem ben gerçekten yatmak için çok gecikeceğim. Hani sen boşsun ya, bu arada sen yapsan dedim. Bana şöyle bir baktı. Nasıl yani, ben nasıl yapacağım ki dedi. Vallahi dedim ben de banyoya gidiyorum, çeşmeyi açıyorum. Çocuğun altını çıkarıyorum, yıkıyorum, giydiriyorum, sana getiriyorum. Hani bende sihir yok, özel bir şey yapmıyorum, ben aynı şeyi yapıyorum. Sonra biraz bozuldu, gitti yaptı ama. Aradan birkaç gün geçti. Yine biz aynı hikayeyi yaşadık. Yine eşim geldi, annesi altına yaptı diye. Ve ben yine mutfakta bir şeylerle uğraşıyordum. Ve dedim ki geçtiğimiz sefer yapmıştın ya Fatih'cim, tekrar yapsan. Hani çok güzel olmuştu, bak sen yapabiliyorsun bunu. Tekrar yaptı yine bir surat yaparak. Ama ne oldu biliyor musunuz? Üçüncü kez çocuk altına yaptığında eşim bana getirmemeye başladı. Ve son 1,5 yıldır eğer eşim evdeyse, çocuk altına da yapsa, karnı da acıksa biz bu rolleri paylaştık ve bunları eşim yapmaya başladı. Yani buradan şuna geleceğim. <clears throat> Baktığınızda biz kadınlar toplumsal rollerimizi o kadar benimsemişiz ki hiç sorgulamıyoruz. O yükleri zaten omuzlarımıza almışız ve hiç ardını arkasını düşünmüyoruz. Ama biraz fark ettiğimizde bunların yazılı kurallar olmadığını talep ettiğimizde belki de eşlerimiz bu ortak sorumlulukları almaya gönüllüler. Biz bunu bilmiyoruz. Bu da benden size küçük bir not olsun. Belki evde eşinizi denersiniz. Bunun dışında size bu konuşmayı yaparken aklımda evdeki 2,5 yaşındaki oğlum var. Karnımda da 5 aylık kızım var. Demek ki kadına fırsat verildiğinde biz hem iş hayatını hem aile hayatını bir arada yürütebiliyoruz. Demek ki bize fırsat verildiğinde biz hem anne hem de iş kadını olabiliyoruz.
Evet, birer kelebek de oluyoruz Meral'cim. Kelebeğin Dünyası bence bir kadın projesi için çok güzel bir isim. Gözlerinizi kapatıp birkaç kez kelebeğin dünyası, kelebeğin dünyası dediğinizde içinizde bir mutluluk oluşuyor. Ve ardından gözünüzün önüne doğada uçuşan, benim köyümün de çimenlerinde uçuşan rengarenk binlerce kelebek geliyor. Köyüm demişken ben Emine Yazbahar. Bursa ili Yenişehir ilçesi Alaylı köyünden 1991 yılında sigortalı bir çalışan olmak için işe başlayan ve 23 yıldan beri de Yeşim Tekstil ailesinin bir üyesi olan, 26 yıldan beri hiç durmadan ailesi ve ülkesi için üreten mavi yaka bir işçiyim. Ve ben Türk kadınıyım. Başkalarının kanatlarıyla değil, kendi kanatlarımla uçmak isterim. Bu gücü ve kudreti de atalarımın kadınına verdiği önemden ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınına vakfetmiş olduğu medeni kanundan alıyorum. Ve ben yine diyorum ki, kırmayın kanatlarını, özgürce uçsunlar. Soldurmayın renklerini, dünyayı rengarenk yapsınlar. Bırakın yaşasın, bırakın dünyaya bir kelebek etkisiyle huzur ve mutluluk yaysınlar. Teşekkür ederim. <laughs> Ben de tebrik ederim.
Ne kadar güzeldi valla.
<laughs> Ay ben de öperim, sağ olun, rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.